Airport'tan merhaba. Bu hafta stüdyomuzda yabancı bir havayolunun Türkiye Genel Müdürünü ama Türk Genel Müdürünü ağırlıyoruz. Yabancı demek de çok fazla doğru bulmuyorum çünkü Türkiye piyasasının en eski havayollarından birisi Lufthansa'nın Genel Müdürü Kemal Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Siz aynı zamanda ikinci ama en genç Lufthansa'nın Türkiye Genel Müdürüsünüz. O anlamda baktığınızda epey ilkleriniz de var diyebilirim.
Evet.
Lufthansa da bizim piyasanın çok eski bir oyuncusu. Yani geçen yıl altmışıncı uçuş yıl dönümünü kutladı. Ama maalesef iyi bir sene değildi iki bin on altı. Hem bizim havayolları, Türk Hava Yolları, Pegasus, Onur, Atlas, Sun Express için hem de özellikle Türkiye'nin başat oyuncusu yabancı havayolları anlamda baktığımızda buraya uçan Lufthansa, Emirates, Katar, British hepsi için iyi bir yıl olmadı.
Evet.
Siz öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? iki bin on altı öyle geçti ama mesela iki bin on yedi için nedir bir beklentiniz? Onu bir alabilir miyim?
Evet, tabii ki. Güntay Bey, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu benim e, Türkiye'deki yayına katıldığım ilk program. Böyle de bir ilk yaşıyoruz birlikte. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bizim e, sektör olarak hangi ülkede olursa olsun her türlü etkenden en çabuk etkilenen sektör havayoludur.
Direkt, evet, evet.
Ee, bu bir herkesin bildiği bir şey. Ee, tabii ki Türkiye'deki etkenlerden de havayolları çok etkilendi. iki bin on altı için söylüyorum. Ee, ama iki bin on yedide hepimizin umudu havacılık sektörü için çok daha iyi olacağını ümit ediyoruz. Bizim şöyle bir farkımız da var tabii. Lufthansa olarak biz yine rakamlarımız fena geçmedi iki bin on altıda. Bütün olanlara rağmen, yani Türkiye çıkışlı uçuşlarımızı baz alırsak başarılı bir yıl geçirdik her şeye rağmen.
Evet.
Biz adaptasyon yaptık sadece uçuşlarımızda. Yani fazla gelen uçuşlarımızı, öğlen uçakları gibi e, zait olan uçuşlarımızı sadece iptal ettik.
Hı hı.
Onun dışında önemli olan buradan dünyaya bağlantı veren uçuşlarımız şu anda mevcut, devam ediyor.
Bir de burada çağrı merkezleriniz var.
Evet.
İkram üniteleriniz var. Yani havacılığın diğer alanlarından Türkiye'ye bakış olarak yeni bir şeyler kazanma durumu söz konusu mu? Yatırım.
E, Lufthansa grubu Türkiye'de havacılık sektörünün hava yolu taşımacılığının dışında havacılık sektörü içerisinde e, başta kargo olmak üzere ciddi yatırımları var. E, şöyle söyleyebiliriz. Bizim e, bir Lufthansa In Touch adı altında e, servis ekibimiz dediğimiz çağrı merkezi e, büyük bir yapılanmamız var burada. E, yaklaşık iki yüz elli personelimiz var bu çağrı merkezimizde. Buradan sadece Türkiye içerisi çağrılar değil, yurt dışı da Almanya pazarı da buradan e, servis verilmekte.
E, bunun açılışını geçen aylarda yaptık. Yeni bir e, binaya taşındık. E, bir milyon euro üzerinde bir yatırım yaptık geçtiğimiz aylarda. Onun dışında bizim L S G Catering şirketimiz var. Yani ikram servisi yapan şirketimiz var. Orada da yaklaşık iki yüze yakın bir personelimiz var. Burada Atatürk Havalimanı'nda. Bunun dışında teknik ekibimiz var. Lufthansa Teknik şirketine bağlı olan ekibimiz var.
Evet.
Uçakların bakım onarım servislerini veren ve e, kargo şirketimiz var. E, toplamında kumülatif olarak Lufthansa grubunun Türkiye'de altı yüz üzerinde personeli var.
Ciddi bir şey yani.
Çok ciddi bir yatırım.
Önemli bir yatırımcı diyebiliriz.
Evet. Evet.
Dileyelim sezon iyi geçsin de hem sefer sayıları artsın, hem gelen yolcu sayısı, hem de burada çalışan personele de yansıması olacağı için çalışan sayısı da artacaktır.
İnşallah.
Siz havacılık sektörüyle nasıl tanıştınız? Daha önce havacılık sektöründe değildiniz.
Evet. Şimdi daha öncesinde ben yönetim danışmanlığı sektöründeydim Almanya'da. Ee, en son bir sağlık sektöründe bir şirketin e, e, reorganizasyonunu, yeniden yapılandırmasını yaptım bir Alman şirketin e, genel müdürü olarak. Oradan sonra Lufthansa'dan bir teklif aldım. Havacılık sektörü benim her zaman ilgimi çeken, merak ettiğim ama bir türlü e, çalışmak nasip olmayan bir, temas edemediğim bir sektördü.
Temas edemediğim diyorsun.
Çok e, enteresan, çok güzel bir sektör. E, şimdi içeri girdikten sonra bakıyorum ki e, benim gözümde en güzel sektör havacılık sektörü.
Dışarıdan yolcu olarak uçmak bambaşka bir şey. Şimdi yönetici olarak bulunmak herhalde işin arka planını, her şeyi gördüğünüz için daha başka bir tecrübe demek. O ne hissettiniz? Yani dışarıdan bir yolcu olmadan ziyade şimdi yönetici olarak işe bakınca size farklı gelen neler oldu?
Şimdi yolcuyken rahatlığınıza bakıyorsunuz, vaktinde varıp varmadığınıza bakıyorsunuz ama işin içerisinde olduğunuz zaman artık her detay, detay gözünüze çarpıyor. Yani artık uçağın içerisindeki e, aşamalar, prosesler sizin gözünüze çarpıyor. E, bankoların arkasında ne olup bittiğini farkında olduğunuz için farklı bir gözle bakıyorsunuz. Her şeye çok daha detaycı bakmaya başlıyorsunuz. E, bir de işin tabii mutfağını öğrenmeye başlayınca e, bu işin arkasında ne kadar bir iş yükü olduğunu biliyorsunuz. Bazı durumlara daha anlayışlı oluyorsunuz otomatik olarak. Veya bazı şeylere insanların fark etmediği şeyleri çabuk fark ediyorsunuz. Ee, insanların görmediği e, artık eksileri, artıları, her şeyi görme durumuna geliyorsunuz.
Peki mesela Türkiye'den sizin havayolunuzda dünyanın herhangi bir yerine gitmeye karar veren bir yolcunun makul mantıklı fiyatlarda uçabilmesi için ne tarz bir yol izlemesi gerekir? Ne zaman rezervasyon yapsa daha doğru bir fiyatlar alabilir, uygun fiyatlar alabilir? İşi son dakikaya bıraktığında ne gibi sürprizlerle karşılaşabilir? Biraz oradan Yolculara yönelik bir ipuçları verebilir miyiz?
Evet, tabii ki. Şöyle, Lufthansa'da öncelikle e, en önemli faktör erken rezervasyon yapmaktır. Erken rezervasyon yaptığınız zaman en uygun bileti alırsınız. Bizdeki e, performans değerlendirmesi uçağın doluluğuna göredir. Yani buradan hani yolcularımıza da bunu paylaşmış olalım. Eğer uçak ne kadar boşsa o kadar uygun fiyata bilet alabilirsiniz Lufthansa'da. Ama tabii uçak doldukça bu fiyat kategorisi de booking class'lar dediğimiz e, sınıflar yukarı doğru gittikçe uçağın bilet fiyatları da artmakta.
Evet.
Dolayısıyla siz bazen bir Lufthansa'dan çok daha uygun bir fiyata bilet alabilirsiniz. Bazen başka bir havayolundan daha uygun bir fiyata alabilirsiniz. O da uçakların doluluk oranına göredir. Ama her havayolu e, performans değerlendirmesini farklı yapar. Lufthansa'da erken rezervasyon demek eşittir ucuza bilet demektir.
Ya bu aşağı yukarı bütün havayollarında böyle. Demek ki diyelim yüz elli kişilik bir uçağı siz ayırıyorsunuz.
Evet.
İlk yirmi yolcu, otuz, kırk, elli falan gibisinden gidiyor ve en sona kalanlar her halükarda bilete en fazla para ödeyenler mi oluyor?
Son dakikaya kalanlar genelde uçak doluluk oranına göre daha pahalıdır.
Çünkü bazen üç kişi yan yana oturduğu zaman üçünün bilet fiyatı da farklı oluyor. Yani aynı olma imkanı çok söz konusu değil. Bu ne kadar, yani şey hattına göre mi değişiyor? Mesela erken rezervasyon diyorsunuz ya, bir ay mıdır, on beş gün müdür? Neye göre erken rezervasyon?
Onda tarih söylemek çok zor olur. Ama bir ay, iki ay öncesinden rezervasyon yapmak avantajlıdır.
Evet.
İki ay, üç ay öncesinden bildiğimiz takdirde e, rezervasyon yapmak daha avantajlıdır. Ama e, bizim ülke biraz e, last minute booking country.
Evet.
Yani son dakika e, bilet alan bir ülke. Hani akşamdan bakıp sabaha bilet almak istiyoruz. Onun için e, bazen yolcular ya Lufthansa çok pahalı diyebiliyor. Çünkü bizim uçaklarımız dolu. Allah'a şükür.
Takip ettiğiniz kadarıyla havacılık sektörünün mesela önümüzdeki yıllarda nasıl bir trendle devam edeceğini düşünüyorsunuz? Hep bakıyoruz, First'ten önemli oranda vazgeçen havayolları var.
Evet.
Business'la ekonomi arasında yeni bir sınıf oluşuyor. Siz bunları neye yoruyorsunuz? Ekonomi yolcuları çok şeyden şikayet eder. Uzun uçuşlarda daracık koltuklar, diz mesafesi az.
Evet.
E, havayolu da oradan bir şeyi yakalamaya çalışıyor.
Evet.
Ortak bir fiyat politikası hem karlılığı hem verimliliği hem de yolcu çekmeyi. Burada iş nereye doğru gidiyor? Neler görüyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim. Lufthansa e, Premium Economy sınıfını ortaya koyarak e, bununla e, ekonomi ile business arasında ek bir kompartıman oluşturdu. E, Premium Economy ile siz e, diğer ekonomi koltuğundan yüzde elli daha e, Rahat bir e, mesafeye sahip oluyorsunuz. Yani ayaklarınız daha e, geniş bir alanda oturuyorsunuz.
Hem geniş bir alanınız var hem koltuğunuz biraz daha yatıyor.
Daha rahat, daha yatıyor. Ekranınız daha ferah. E, yemek ikramı ona göre daha farklı.
Büyük, evet. Daha farklı.
Çok ciddi avantajları olan bir şey. Ben kendim de kullandım premium ekonomiyi. Çok beğendiğim bir ürün. E, şimdi ekonomi kullanmaktansa uzun yolculuklarda premium ekonomiyi tercih etmek güzel bir şey. Bunu işte Lufthansa gördü, bir inovasyon olarak ekledi. Dördüncü bir kategori olarak. Biliyorsunuz Lufthansa'da First Class var, Business Class var, Premium Ekonomi ve Ekonomi sınıfı var.
Dört sınıf var.
Dört sınıf var uçaklarımızda.
Evet.
Özellikle e, uzun uçuşlarda.
Son sorumu da sorayım. Şu mevcut uçuşlar üzerine daha önceden Lufthansa ekibi çalışırdı. Zaman zaman bizden de fikir sorarlardı. Mesela Adana mı olabilir? Bursa'yı bir denemişlerdi.
Evet.
Şimdi Sabiha Gökçen tarafı söz konusuydu, bir ara çalıştılar. Yeni uçmayı düşündüğünüz, yani Atatürk'ten veyahut da mevcut uçtuğunuz yerlerde frekans artımından bahsetmiyorum. Yeni uçuş noktası olarak baktığınız bir şehir söz konusu mu?
Şöyle, Eurowings olarak yeni destinasyonlara uçuluyor.
Evet.
Ee, bu sene de eklenenler oldu. Ee, Türkiye'nin farklı destinasyonlarında. Ancak e, Lufthansa, Swiss ve Avusturya Hava Yolları olarak e, yaz uçuşlarında e, mevcut olanı şu anda elimizde tutuyoruz, koruyoruz.
Korumaya çalışıyoruz diyorsunuz.
E, ancak piyasadaki bir değişim olursa, e, hareketliliği gördüğümüz anda e, Türkiye'de farklı destinasyonları tekrar değerlendiririz.
Hareketliliğe göre. Biz de bir an önce değerlendirin temennisiyle size başarılar diliyoruz.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür Ben özellikle çok teşekkür ederim. E, ayrıca e, Türkiye'de e, bize altmış yıldır güvenen, bizi tercih eden bütün yolcularımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Ve e, tabii ki en önemlisi e, bize altmış yıldır emek vermiş olan eski ve şu anda mevcut olan bütün personelimize canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Size de çok çok teşekkür ederim. Beni davet ettiniz. İlk programı beraber yapmış olduk.
Biz de teşekkür ederiz. Daha çok program yaparız.
İnşallah, teşekkürler.